Saniye 30 hatta daha kısa, en kısa ne kadar olabilirse daha sonra aşağı kaydırıyor, devam ediyor. O yüzden hani o an tutmak gerekiyor. Benim işim birazcık daha
Bir bağdan çok anlık seninkisi.
Tabii doğru aynen. Ama hani
bunu söylerken bile mutlu anlatıyor ya.
Abi şeyi icat etti herif. Şimdi eskiden influencerlar şu iyiymiş diye story atardı 15 saniye. Bu adam bir giriyor, bir gün çalışıyor o story'e. 15 saniyeye bölüyor o story'yi. Değişik bir reklam filmi çekme biçimi de yarattın aslında sen mesela.
Oğlum ben kafayı yiyeceğim. Yani brieflerin yanında örnek olarak geldiğin zaman ben kafayı yiyorum açıkçası. Ya diyorum oğlum bu adam yani skeç çekiyor bu adam. Dedik ya bu adam bunu oturdu şey yaptı. Yani kitleler çok farklı abi. Senden bambaşka bir komik olmanı bekliyorlar senden.
Evet abi ben de çok dalga geçiyorlar ya.
Her tanıtımda.
Ben de çok dalga geçiyorum. Sponsor alamıyorum abi.
Abi tanıtımda komik olmak zorundasın.
Bu adam çekiyor işte Philips'in şu, ben diyorum Philips'in şu, her yerde edit yapıyorlar.
Böyle bir zorunluluk var.
Ondan sonra abi bir yani hani bir tane cips markasında şey geldi, sponsorlu geldi. Sponsor benimle alakalı değil, arkadaşım yaptı. Yine linci ben yedim abi. Neymiş videoya giriyorum şimdi. Komik.
Oğlum sana papatya şey lazım.
Ya değişik abi harbiden. Yani.
Abi ben markalarla biraz iyi
Eray sen biraz gerginsin sana.
Ya abi markayla iyi olmak da gerekmiyor aslında.
Ben hiç iyi değilim
Ben baktığın zaman bize sakalım çıkmıyor mesela.
Vallahi o benim 10 tane sponsorluk alan sensin. Ben iki.
O öyle. Hayır orası öyle. İşte onu deme anlatmaya çalışıyorum. Lifestyle'ına uygun şeylerle odaklanıyorsun ya. İşte mesela sakalım var.
İşte benim hiç lifestyle'ıma uymuyor bunlar, biliyor musun?
Markalar seninle biraz okey oluyorlar bence.
Ben abi olay hani biraz yaratıcı bir şey yapayım.
Evet, ben de olamıyorlar yani.
Ne yapayım? Biraz olayı değiştireyim. İnsanların anlayabileceği hale getireyim.
İşte bize ona kitlelerimiz imkan vermiyor ki. Ben çekiyorum öyle güzel bir şey.
Ama senin shitpost izleme videoları <laughs> o kadar güzel shitpostlar ki.
Eyvallah. Böyle eyvallah.
Bana ne diss atıp duruyorsun lan?
Abi ben sana bir şey demiyorum. Kavga ediyorum. Ondan sonra günün sonunda seninle her hafta Instagram'da bir sohbet sesli kayıt atıyorum.
<laughs> Geçen de çok gerildiniz. Ben diyorum oğlum şaka yapıyorum lan.
Ama senin anlaşılmıyor bazen abi.
Abi bana da yapıyor.
Niye?
Bıçak çıkıyor, maymun gibi zıplıyor. Bakıyorum benim eski haller.
Bak maymun gibi zıplıyor ya.
Bak.
Öyle ama. Kendine laf attı adam.
Öyle oğlum, siz inanamıyorum basıp dalga geçiyorsunuz.
Abi, Abi o anlık efektini vermen lazım.
Son bıçak çıktığında ne oldu
O inanamıyorum tersini yapıyorum. Siz onu yakalamıyorsunuz mesela.
Ama sen bir dakika, senle bunu konuştuk özelde.
Evet.
Dedim ki şimdi benim o hiçbir roleplay değil biliyorsun.
Ya bizim döveceğimiz biri vardı, Eray mıydı o?
Yani o sana geldiğinde o 2000'de birlik şans ne hissediyorsun? O çıldırtmıyor mu insanı?
Abi şöyle zaten farkındaysan 10 saniye bir çıldırıyorum. 15. saniyede nanani diye giriyorum böyle arkadan. Senin yaptığın rap'i yapıyorum.
O yani o da yaşıyor.
Başına gelince taşağa başlıyor.
Evet abi.
Bu işler böyle arkadaşlar.
3000 dolarlık bıçak çıkardım. Gerisi parasını.
Ama çok hakim olmak lazım mesela. Ben de bir kere çıkardım. Sevinemedim yani. İyi bir şey mi çıkarttım, ne çıkarttım? Sevincimi de yaşayamadım.
Ben onu FIFA'da yaşadım aynısını.
Çok içimde kaldı.
FIFA'da yaşadım.
FIFA'da da oldu.
Bana şey özel ikon mu ne bir şey gelmiş.
Senin olayın çok epic ya.
Ne olduğunu bilmiyorum da sevinmem lazım. Sevinmeye çalışıyorum da ne olduğunu bilmediğim için böyle şey kaldım.
Bir
Hani iyi mi bu, iyi mi falan diyorsun da.
Erkek Erkek mi çıktı kadın mı çıktı?
Erkek erkek.
Bana da bu arada kendi
Neydi ya?
Ama güncelleme getirdiler.
Garinça. Garinça mı ne ya adam?
Allah.
Garinça iyi ya. Sağ kanat.
2 milyonluk adam çıkardı ya.
Kendi hesabımda hayatımda bir defa bıçak düştü. Ben böyle Berk uyuyor diye yanda bağıramadım. Cantu odama geldi bağırarak bu arada. <laughs> Yayın sırasında.
Gugucan sen neler yapıyorsun ustam?
Ha Gugu anlat gel.
Ne yapayım?
Gugu Adanalı izliyor. Ben görüyorum.
Adanalı izliyorum. Şimdi Kuzey Güney'e başladım.
Abi bir şey diyeceğim. Gugu'yla bizi bir tanıştırın ya.
Gugu var mı yeni Ne?
Ben tanışmıyorum Gugu'yla.
Benim de.
Ben tanışıyorum. Bana,
Hepimiz de bir tanıtalım ya.
Gugu'yu Gugucan.
Ben Çağrı'nın ekibinden Gugu. Gerçek ismim Masar. Çağrı'nın yanında büyüdüm. Öyle diyeyim.
Estağfurullah.
Yayına başladım.
Hayır.
Estağfurullah.
Ve bana çok şey kattı Gugu. Beraber yürüdük yani.
Estağfurullah.
En başından beri de.
Bu ekipçilik işleri böyle abi.
Bence Yayın yani ekipçilikten daha ziyade kardeş oluyorsun.
Öyle, onu konuştuk bugün işte.
Abi sen de öylesin yani. Bu adam da öyle. Hani bir yerden sonra hani kardeşin oluyor. Beraber ilerlemeye çalışıyorsun. Hani birbirimizi destekleyerek, birbirimizi yoğurarak, pişirerek ilerlemeye çalışıyoruz. Gugu da hani çok düzgün bir adam. Makarası da çok ayrı bir makarası da var. Yani öyle bizde şimdi şey var abi. Bizi ilk defa izleyen adam böyle biraz ön yargılı olabiliyor. Nedenini bilmiyorum ama öyle olabiliyor. Ama hani küfür olabilir tabii etken. Dilimizde
Hepimizde yok mu ya zaten o?
Yok.
ya var belki bu adamda yok abi.
Kaliteli yayın.
Küfür yok.
Ama zamanla böyle biraz makarayı yakaladıktan sonra daha böyle sevmeye başlıyor falan. Gugu da yani çok düzgün bir adam yani gerçekten.
O senin düzgün.
O da yayınlara başladı. Yani
Yiyecek gibisiniz biraz. <laughs> Nasıl bir karşılıklı sevgidir ya. Herkes birbirine böyle.